Arkadaşlar ayağı kesik olan budur işte. İyileşti. Arkadaşlar bu arada kumruları da besliyoruz. Hayrımız olsun. Yağmur yağıyor. Paris'te acayip yağmur yağıyor bugünlerde ya. Bak ha budur. Heh, eşinin yanına geldi. Ayağı kesikti önce. Pardon, bu eşi değil. <coughs> Şaşırdım. Eşi içerideymiş. Şimdi burada iki tane oyun kuşu kaldı. Gerisi yüksekçi kuşlar. Abone olmayı